Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kısa bir tanışma postu paylaşmak istedim. Ben kimim? İsmim Nurci Handan Özdemir. otuz yedi yaşındayım. Belçika'da doğup büyüdüm ve hala Belçika'nın Genk şehrinde yaşamaktayım. Evli ve bir çocuk annesiyim. Aslında banka ve sigortacılık mezunuyum. Daha sonra öğretmenlik ve N T iki yani Hollandaca ikinci dil, e, üzerine okuyup diplomalarımı aldım. iki bin on yedi yılı öncesi bir bankacılık serüvenim var ve iki bin on yedi yılı itibariyle de öğretmenliğe adım attım. Şu ana dek hala S V O Cursa Okulu'nda yetişkinlere, e, bu N T iki yani Hollandaca ikinci dil eğitmenliği yapmaktayım. Eğer ki şu an bu videoyu izliyorsanız büyük bir ihtimalle bir YouTube kanalım olduğunu da biliyorsunuzdur. Ee, bu kanalda Hollandaca'yı sıfırdan başlamak isteyenler için videolar yer almakta. Her videonun iki versiyonu var. Bir tamamen Hollandaca ve diğeri de Hollandaca Türkçe olmak üzere. İletişime geçmek isterseniz Instagram üzerinden D M yoluyla mesaj gönderebilirsiniz. E-mail yazabilirsiniz veya YouTube'da yorumlar yapabilirsiniz. Bu arada gönderdiğiniz, yazdığınız güzel mesajlar için, yorumlar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsini okuyorum. Ne dersiniz, artık tanışalım mı? Postun altına yorum yazabilirsiniz. Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Bu dil öğrenme yolculuğunuz nasıl ilerliyor? Nerelerde zorlanıyorsunuz? Öğrencilerim de yorum yapabilir. Derslerimiz nasıl ilerliyor? Güzel bir tanışma postu olsun. Merakla bekliyorum. Görüşmek üzere.